Evet, Roblox. Roblox'ta bildiğiniz gibi bir sürü oyun var ve buna korku oyunları da dahil. Ve bazıları da şöyle der: bir korku oyunu ne kadar korkunç olabilir ki? Ben de öyle dedim ve keşke demeseydim. Evet, çok erken konuşmuşum. Neyse, bu ucuz jumpscare korkusunu bırakın. Asıl amacımız farklı. Bugün Roblox'ta bulduğum değişik tuhaf korku oyunlarını oynuyoruz. Ve ben bu seriyi önceden yapmıştım. Ve de şu an ikinci bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi.
Ne şat kim ama? Oğlum bu ne lan böyle?
<laughs> Sen odaya bak Allah aşkına.
Odaya bakıyorum da oda niye bu kadar tiny? Üstüne çıkabiliyorsun bu arada.
Lan A C
Kana bol kan kan. Mason bu ne lan böyle? Gin pin tin chun my man.
<laughs> Niye flashlight'ım yok lan?
Ananı s**eyim, bir şey var burada.
Geldiler ya geldiler.
Hocam benim flashlight'ım yok, sen, sen lazımsın.
Senin nasıl bir yok oğlum?
Ananas ol.
Hurdacı geliyor, odaları topluyor, hurdacı, hurdacı, hurdacı.
<laughs> Oğlum çok hızlı. Dolaplara saklanılmıyor, saklanılmıyor. Ulan sen nereye gittin iki saniyede? Ben fener yanmıyor zaten.
<laughs> Benim ellerim yanıyor. Money cash topluyorum ben, money cash string.
Ya money kaçtığını yok. Bak bir.
Ananı s**eyim.
Öldün mü? Lan.
Herkese
Kaç kaç kaç. Oğlum niye bu kadar toplamak uzun sürüyor?
Aşağı baksana abi.
Ha?
A- aşağı bakıyorsun değil mi şu an?
Evet görüyorum, para var.
Allah Allah.
Ha tamam.
Benim flashlight niye çalışmıyor? Ben cenabet miyim?
Şey, e, benim ben fakir. Fakir.
beş tane topla şimdi kaç tane kaldı?
Hiçbir fikrim yok. We number one. We number one. We number one.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Sana baktım da şuraya gir diye. Oh, kanka.
Ben bir ses... Ha tabi bir şey yapmıyor. <laughs>
Hey var.
Lan ne ara çıktın, nereye gittin?
Ben yokum.
Adam flash olmuş kaçtı.
<laughs> Flashlight'tan mı buldun lan?
Benim flash'ım yok. Abi beni bırak. Onu da tutuyorum.
Stamina bitti. Ananı satayım geliyor.
O da nerede?
Hala gelmiyor değil mi lan? Gelmiyor, geliyor.
Kaçtık mı lan?
İçeri geliyor.
Hayır gel. Lan e, iptal ettirdi. <laughs>
<laughs>
Sen neden onun dibine gidiyor? Kurt, kurt mu var? Oğlum adam kafayı yiyor, ne yapıyorsun?
Bir daha.
Kendine mi çekiyorsun?
Oh, oh, oh.
Öldün mü?
Sanırım.
Ne? Ben de mi ölsem ne yapayım?
Bilmiyorum ama oyun çok saçmaymış.
Jumpscare korkunç mu? Onu söylesene.
Arada. Evet, sadece sana kırmızı bir adam yaklaşıyor o kadar.
Kırmızı bir adam o ya.
Gitti ne? Önünden geçecek.
Dur öldürsün beni ya.
Ölmüyorum ben.
Bu tip ne oğlum ya? Ben de onu fark ettim biliyor musun? Hareket etsene bir tane.
Ölmüyorum lan. Pek gavur muyum? Flashlight de çalışmıyor zaten oyunda.
Demek ki ondanmış. <laughs> Oğlum benim oyunum gitti.
<laughs> Bu senin oyun mu gitti? Tamam bekle, izlersiniz ha, oyun bitiyor.
Oğlum orası neresi lan? Ee, kanka bir saniye.
I'm joking. I'm joking. I'm joking. I'm joking.
Bunlar duyuyor mu?
Ne oluyor? Adam para istemedi, kapıyı bana yumruklamaya geliyordu. Aa doksan yedi gitti şimdi, kaç okuyamadım.
Aa çıkmıştı.
Bir tane daha mı yaratık var? Varsa ben oyundan çıkarım yalnız. Ananın. Gelecek mi?
Ya hadi girdin mi? Oğlum bu ne? Sen Flowers'ı nereden biliyorsun?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Bu Flowers. Bunun ismi Flowers.
Şey, Forsaken karakteri değil miydi o da?
Oğlum mouse çok iyiymiş lan.
Biz ne yapacağız burada?
Bu ne oğlum?
Hey, bu şarkıyı seviyor musun diyor. Hayır diyormuş.
Çıkılıyormuş. Baldi var orada.
<laughs> Allah Allah.
Gerçek Baldi.
Burada bir noob var.
E bu Whistle.
Lan adam gitti.
Geri kaç.
Lan.
Geri kaç. Ananı satayım. Çok güzel. Köşelerden devam et. Köşelerden. En köşeye git. Devam et. Tamam, aşağı düşmeden. Önüne çıkacak birazdan jumpscare atacak. Dikkat et. Aa, sadece F P S var kanka.
Oğlum bak bir şey donuyor ha. Burada bir... Benim fareyle alakalıymış. Allah belanı versin. Burada bir eleman var. Bir ödül için.
Kanka çok kötüymüş.
Ödül için bana dokun diyor.
Ananı satayım.
Ee. Flowers executed successful.
Tuşlara basıyorum şu anda.
Ne oluyor lan? Hocam korkunç pembesi lazımsın.
Hop.
Ama iyi he. Ona oğlum kendi vücudum varmış.
Aa, bir şey yapmıyorum ya.
Ne oldu?
Bir şey yok.
What the... Ana chat beni kandırmaya çalışıyor.
Ne yapmaya çalışıyor?
<laughs> Server bana şey diyor, çık buradan diyor. Bir tane arkadaşım katıldı diyor ama yani yanlış bir yani sahte biri.
Nasıl yani? Kim o arkadaşım? Ben değilim değil mi?
Sahte oğlum, N P C sahte. Sen girdin mi oyuna? Aa bak bu gerçek işte. Fener al, aldıysan eğer fener var mı şurada? Benimki bir gavur olmadı sonra.
Ben fene görmüyorum burada. Arkanda bir şey var.
Hani?
Gitti.
Sende fener yok mu?
Oğlum bu koşma animasyonu ne lan böyle? Yok. Bu koşma...
<laughs> Adam kafa. Ne oldu lan? <laughs> Evet. Dur şuralara bir bakalım bir şey var mı?
Dur, Lina join oldu. Lina'ya bakmaya gidiyorum.
Yine mi join oldu oğlum?
Lina join oldu.
<laughs> Arkadaş niye tuhaf oyunlara geliyor bu kız? E bir şey diyeceğim. Hepimizi ayrı yerlere teleportlarsa ne olacak Whistle gibi?
Hiçbir fikrim yok. Ama şurada Exodus var. Ben oraya gitmek istiyorum.
Bence o bir tuzak.
Gitmeyelim kanka, vazgeçtim. Thank you for coming here with me. Ananı satayım.
Lan gitti o.
Lina gitti bile ama. Ananı. Sana şaka yapmıyorum. Bizi farklı farklı yerlere spamladı sanırım. Lina oyundan çıktı.
Aa buradasın lan. Yalnız biri ağlıyor. Burada bizi biri kovalamayacak değil mi?
Bak Lina yine join oldu ya. Abi Lina'yı almaya gidiyorum, gel. Lina.
Arkadaşım nerede benim?
Lina'yı buldum. Oğlum çekil önümden.
Mükemmel arkadaşlık ya.
<laughs> Bu ne? Sana bir şey söyleyeyim mi? S C P doksan altı gelirse şaşırmam.
<laughs> Ben de. Şu an bu labirentteyiz öyle bir havası var.
Aha bu ne? Her zaman bir sol tarafa mı güveniyorduk? Yani sağ tarafa mı güveniyorduk? Ne yapıyorduk? Şurada bir çıkış kapısı görüyorum.
Vallahi hiç emin değilim. Ben gireyim mi önce? <laughs> Jumpscare yersem.
Sen gir hadi. Gir gir. Gir gir.
Ha.
Ne yaptın abicim?
E'ye bastım da.
Hassiktir kanka, orada bir şey var. Orada bir şey var.
No onunu.
altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, welcome to my life.
Yalnız hepimiz buradayız. Üçümüz de buradayız. Ana lan. <laughs> Oyundan çık.
Bu ne oğlum? Halil oyundan çıktı gözümün önünde. Ha yürüsene bir dümdüz.
Ha burada onun bunu görmemişim lan. Harbi S C P'yi andırıyor ha yalnız maskelere baksana.
Ananı satayım. Dead dead yazıyor kanka.
I know what you gonna do. Ne yapacağını biliyorum. Ne yapacağım?
Anneanneni
Şakasız beni bir yere attı, sen yoksun.
Ben de yok. Vallahi ayrı yerdeyiz.
Vay.
Why? Neden? Why? Why? Hep böyle mi?
Bu ne kanka?
Yok ileride biri var.
Arkanda mı? Ananı satayım. Woo!
Ne oluyor lan?
Gel Flink Play, Flink Things and People oynayalım mı?
I just want to everyone, I just want to arkadaş olmasını istiyordum herkesin. Çok tuhaf oyundu lan.
And I'm scared.
Bak sana bir şey diyemem. Bu oyuna girer girmez hayatını sorgulayacaksın. Hatta hayatı değil, direkt bu oyunu sorgularsın oğlum.
Şaka yapıyorsun.
Yani bu ne? Oo daha varmış ama.
Nasıl bir... Oh mis, Hollanda'ya bağlantı sağladım. Tamam güzel. Hollanda bağlantısı sağladım. Ne oldu?
<laughs> Videoyu izle.
Nereye attın? TikTok'a mı attın?
Yok. Sonra kaydederim. Bilmiyorum. Ama çok çok iyi bir şey yaptım.
Bilmiyor. <laughs> Adam bilmiyor.
Ya video editlerken izlersin çok.
Oyuna join oldum da kanka ben ne yapacağım?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oy çok korkutucu. <laughs> Ölmedim ki. Binanın çatısında bekleyen siyahi yaratık herkesi şoka uğrattı. Aşağı gitti. Bu nasıl yaratık lan?
Oğlum bu altı yüz altmış altı farklı.
Evet.
Bu farklı oynamıyorum. Sen bunun olduğuna emin misin?
Farklı farklı bu. Lan elimdeki şey. Bu nasıl yumurta amına?
Lan elinde bir şey mi? Yumurta mı?
Elime envanter olarak yumurta ve flashlight vermiş.
Yumurta ne alaka?
Sen niye korkuyorsun lan?
Bilmiyorum. Senin tipine bak.
İşte korkmayan benim.
Kanka sen yüzüne galiba şey kullandığın için korkar kork korkak. Oğlum bu, bu oyun bir tık sıkıntılı gibi sanki.
Evet işte.
Iıı. Yumurtayı fırlatıp oğlum dönüş animasyonu var lan, bu ne lan? Ben yokum.
İsmini görüyorum lan.
Hayır, görmüyorsun. Ben yokum.
Orada bir şey parlıyor.
Ben bilmiyorum. Ama ben yokum. Oğlum bu kadar hızlı nasıl geliyor?
Gel buraya.
No.
Evet, burada kesiyorum. Çünkü yirmi beş dakikadır bu oyunda hiçbir şey yapmadık. Yani cidden yirmi beş dakikadır hiçbir şey yapmadık. Dümdüz dolaştık. Hiçbir şey uğruna. Ben bu oyuna korku oyunu diye girdim ve yirmi beş dakikadır gezdiğim halde korkunç bir şey bulamadık. Sadece oyun eşya toplamaktan ibaret. Neyse, bu klipler bir ay önce arkadaşım ile çekilmişti. Şimdiki klipler iki gün önce çekilmiş kliplerdir. Ve tek başıma oynadım. Bakın bu şimdi korku oyunu olduğunu iddia ediyorum ama yani korku bile değil ya. Ben ne saçmalıyorsam. Bu oyunun hiçbir açıklaması yok. Hiçbir şey yok. Yani kontekst içeren bir şey de yok. Anlayacağınız şimdi ne dediğimi. Tamam, oyuna, ola, oyuna Uzi ile başlamam yani dünyanın yüzde kaç şansla gelir bu? Evet, aşağıdaki eşyaları görmüş olduğunuz gibi bu oyunda birazcık kasıldım. Ve kazıklandığımı düşünüyorum. Yani bunların hiçbir etkisi yok. Evet, burada bir canavar var. Enayi gibi altı Robux verirseniz canavar olabiliyorsunuz. Ya da enayiyim. Oyunun hiçbir amacı yok. Sadece şu: silah alıyorsunuz ve bu oyunda şöyle saçma bir şey var. Ben enayi gibi şimdi altı Robux verdim ya, bunu dönüşebiliyorum. Ve kendi kendine hareket ediyor. Allah belasını.
Oh my god, what the hell?
Şimdi bu bir diğer oyunumuz ama diğer oyun duyduğuma göre bunun sesleri çokmuş, o yüzden. Aslında yalan yok var ya, ben bunu izledim. Ben bu oyunu biliyorum aslında, yalan yok. Ve bildiğim halde korkacağımı da biliyorum. Warning, jumpscare geliyor bu arada. Evet. Sesi e, çok olduğunu unutmuşum. Kaç Robux olduğuna bakalım ben. Ona bile bakalım. Allah belanı. A F K sürüm Roblox. A F K sürüm Recommend for you. Adamın İngilizcesi yanlış. Vay, bir yaş çocuklar için. Ben niye bir yaşındaki çocuklar için oyun oynayayım Allah aşkına. Sesi biraz kısacağım, çok bağırıyor. İyi.
Gel bir de kulağımın dibinde bağır yani istersen. Ananı tövbe estağfurullah. Aa, bildiğim halde korktum ya. Kendimden oldu. Jeff altı aldı, arkadaşlık isteği oldu. Oley, artık arkadaşız. Kabul etmediğim halde bile arkadaş oldum. Ne olduysa artık. Merhaba. Görmek güzel. Ya, ha, Roblox'un şeylerinden. Bu neydi?
Şey mi dostum?
Yukarıda noob yağıyor. Hepsi düştü burada. Ne alaka şimdi? Aptal ya, ben burada korkmuş. O Sonic X'te de korkmam ben ya. Oo, şu anda büyük bir labirentte <laughs> benim tipime ne oldu? Ben burada kulaklığı çıkartırım. Ben riskimi atacağım kendime arkadaş. Yalnız gözüm kör oldu var ya. Evet, diğer bir oyunumuz e, yedi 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 altı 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 göster. Oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Şarkıda telif vardı. Şu an burada ne oluyor? Jojo referans mı yaşıyoruz biz? Bir sabah oluyor, bir gece oluyor. Müziği açacağım da bir şey yapamıyorum ki, telif yiyeceğiz. Adamın kafası yok. Aa, eski Minecraft Minecraft'tan alaka. Oğlum kafa gitti benim iyice. Beyin nöronlarım düştü şu an galiba. Eski Roblox lobisi ha, şunu hatırladım bak. Kafalar deyince geberiyorum değil mi? Evet, restart atıyor. Buna benzer bir oyun vardı ya. Amacım oraya ulaşmak herhalde. Şerefsiz, tam kafamda spamladı. Oğlum ben korku oyunu oynuyordum. Ne ara parkura geçtim. Kafalar yağıyor. Uçan kafalar. Şimdi gel sen yarım saat burada takıl. Sonunda. Marjinal server sonuna ulaştı. Teapots'lar güç kazandı. Böyle bir oyun mu var? Oyun çok yüksek sesli var ya, o kadar yüksek sesliyiz ki. Biz fight mı atıyoruz şu an, ne oluyor? Kim olduğunu hatırlamıyor musun? Sen mutlu bir insansın. O ne lan, bir şey yazıyor. Mükemmel bir ailen vardı. Ama nokta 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 e devamı yok mu? My life is disgusting. Hayatım çok iğrenç. Çok kullanışsızım. Her şey aynısı. Aynı şeyler yazıyor. Oğlum. Olamaz. Anlamadım.